Merhabalar hanımlar. Bugün erkek bot yapımını göstereceğiz kadife ipimizle. Herkes aynı modelleri yapıyor olabilir. Ancak benimkisi biraz daha farklı. Şöyle göstereyim. Bakın. Farkı ne diye soracak olursanız botlarda dikkatimi çekiyor. Şu bölümü kesiyoruz ancak buralar bol oluyor. Bol olduğu için de kış aylarında pek ayağımızı sıcak tutmayabilir. Bu yüzden ben birazcık daha dar olarak yapmak istedim. Bu otuz dokuz kırk numara olan bir tabanlığımız. Hazır tabanlığımız altı keçe olan bu şekilde. Tığlamasını normal iple yapıyorum. Normal ip ile tığladıktan sonra bunların rakamlarını da birazdan söyleyeceğim. Bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Daha sonrasında da kadife ipimizle örmeye başlayacağız inşallah. Tığlamada, taban tığlamasında öncelikle buradan başlıyoruz. Bakın birinciyi şuradan orta noktayı seçiyorsunuz. Şöyle şurası orta olarak seçtim ben. Buradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası ortamız. yedi tane delik burada. Tekrar burayı orta nokta olarak seçiyoruz. İsterseniz burayı buraya dahil edin. sekiz deyin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bu tarafta, sekiz bu tarafta diyebilirsiniz ya da şurayı orta olarak değerlendirirsiniz. yedi bu tarafa, yedi bu tarafa olarak yapabilirsiniz. Ondan sonrasında ikişer kez batıyoruz her delikleri. İkişer kez battıktan sonra burayı yaptık. Şu taraftan gösterelim. Burada da gördüğünüz gibi tek batıyoruz, çift batıyoruz, tek batıyoruz, çift batıyoruz bu şekilde. Daha sonrasında şuraya kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya geldiğimizde bakın burada da sayıyı verelim. Buradan itibaren yine burada da orta bölümü seçebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz bu tarafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Ya da şurayı orta olarak seçin. sekiz bu tarafta, sekiz bu tarafta olarak değerlendirebilirsiniz. bir, üç. Gördüğünüz gibi ortayı seçtik. sekiz bu tarafı, sekiz bu tarafı olarak tığladık. Peki. Şimdi kadife iple başlayalım inşallah yapımını. Her zaman için arka taraftan başlamayı öneriyorum. Arka taraftan başladığınızda bakın burada gördüğünüz gibi belli bile olmuyor. Normalde bizim başlangıç noktamız burası. Gördüğünüz gibi belli olmuyor. Daha önce amigurumi yaptıysanız eğer blok tekniğimiz var burada. Ben onu uygulayarak yaptım. Daha güzel durdu. İstediğiniz bir yerden başlayabilirsiniz. Ben yine daha önceden başladığım gibi buradan başlamak istiyorum. Blok tekniğinde burada da gördüğünüz üzere şöyle birincisinde zorlanabilirsiniz. Bakın. İki tane tel var burada. Ama ben sadece bu taraftakini alıyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan başlayalım. Böyle daha iyi olur. Buradan daha da kolay olur hem. Şimdi ilk olarak buradan başlayacağız. Bakın. Şöyle gösterelim. Burası dışarı olacağı için hep iç tarafı öreceğimizden dolayı buradaki teli bırakıyoruz. Yani her zaman şu telleri alacaksınız. Başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir ve iki zincirle başlıyoruz. Üzerine aldık. Bakın burada iki tane vardı. İki tane olduğu için burada herhangi bir yere batabilirsiniz. Çünkü burada düğüm var. Biraz zorlayabilir sizi. İki defa da çekiyoruz. Sonrasında yine dediğimiz gibi bakın buraya batıyoruz. Yine iki defa da çekiyoruz. Bu arada tığımı merak edenler için iki buçuk numara tığ kullanıyorum ben. Bunu iki de kullanabilirsiniz ama biraz zorlayabilir. Çünkü çabuk çıkıyor ucundan. Şöyle ucunu göstereyim.
Daha kalın kullanmak isterseniz daha da kalın kullanabilirsiniz ama ne kadar kalın tığ kullanırsanız o kadar bol olacaktır. Bol da bu örgüde hoş durmayabilir. Şöyle gösterelim. Bu ipimin rengi görüntüde belki belli olmayabilir. Gri. Aynı şekilde kadife ipimin rengi de gri. Her deliğe bir kez batıyoruz. Birer kez tığlayarak tüm sırayı tamamlıyoruz inşallah. Çabuk biten bir örgü. Tavsiye ederim. Örmesi de çok zevkli. Bu şekilde ikili trabzan yaparak yine buraya kadar yapalım inşallah. Evet. Bu sırayı tamamladıktan sonra bakın çektiğimiz zincirin şöyle ortasına batıp ilmek kaydırma yöntemimizle sadece çekiyoruz. Bu şekilde. Zincirimizin iç tarafta olacağını hesaplayarak bir, iki zincir yine çekiyoruz. Tekrar üzerine aldık. Artık modelimizi, yani lastik modeli diyoruz biz buna, koymaya başlayalım. Bakın bu içte ise o zaman bu dışarıdadır. Şu şekilde ikili trabzanlarımızın şuradan aralarından batıp arkalarından çıkartıyoruz. Buradan da gösterelim bakın. Belinden dolayarak diyoruz biz bu modeli. Şu şekilde lastik modeli oluyor bu. Daha önce yaptığım bere e, modeli, boyunluk modellerinde de yine aynı bu şekilde kullandık. Birinciyi önden aldık. Daha sonrasında ikinciyi, bakın tam yanındakini arkadan alıyoruz. Şu şekilde. Sonra tekrar üzerine sürekli ikili trabzanla devam ediyoruz. Önden aldık. Arkadan aldık. Önden aldık.
Ve arkadan aldık. Bu şekilde. Devam edelim inşallah. dört sıra bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bir önden, bir arkadan. Bir çift patik için normalde iki tane yumağım gitti. Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Bakın şurada epeyce büyük. Normalde yüz yirmi metre diye yazıyor üzerinde. Onu kullanabilirsiniz. Hiç artmadan hepsini kullanmış oldum. otuz dokuz kırk numara bir patik olduğu için, daha doğrusu bot olduğu için ipimin tamamını kullanmak zorunda kaldım. Küçük numaralarda bu birazcık daha artabilir. Bununla süsleyebilirsiniz. Bu erkek bot olduğu için süsleme yapmadım. Bu şekilde modelimiz oluşmaya başlıyor. Daha sonrasında böyle bütün sıraları hep aynı şekilde yapıyoruz. Bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan. Bu şekilde dördüncü sıraya kadar gelelim. Şimdi birinci sıramız ilk yaptığımızdı. İkinci sıramızı yapıyoruz. İki sıra daha bu şekilde yapacağız. İnşallah daha sonrasında kesmelere başlayacağız. Evet hanımlar, şimdi dört sıra gördüğünüz üzere tamamladık. Sayalım. bir, iki, üç, dört. dört sırayı yaptıktan sonra öncelikle ben daha önceden saymıştım, ayırdım, hazırladım. Ortayı denk getirmek için bakın şöyle baştan sonuna şöyle çektiriyoruz. Şöyle çektirdiğimizde orta bölüm patimizde gördüğünüz gibi buraya denk geliyor. Ortayı işaretliyoruz. Daha sonrasında yedi tane sağından yedi tane de solundan ayırarak işaretleyeceğiz. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinciyi işaretledik. Buraya da yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinciyi işaretliyoruz. Bunu yapmamızın amacı diğer patik modellerinde olduğu gibi önden başlayarak burayı büzmek istiyoruz. Ancak buralar daha bol oluyor. Gördüğünüz gibi bakın açılıyor. Şu şekilde açılmaya başlıyor. Bunu önlemek adına toplu bir şekilde Şurada gördüğünüz üzere şuraları da toplu bir şekilde kesmek istiyoruz. Şimdi devam edelim. Bakın ayırdığımız yere geldik. Daha sonrasında üzerine alıyoruz. Bu ilk arkadanı yapıyoruz. Daha sonra üzerine aldık. Başlıyoruz şimdi ayırdığımız yerden. Birinciyi aldık. İkili trabzanda bir sefer çektik. Tığımızda iki tane var. Tekrar üzerine aldık. Arkadakine battık. Tekrar çektik. Bir defa çektik. Üç tane kaldı. Bu üç taneyi de tek seferde çekiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tekrarlayalım. Bir tane önden aldık. Birini çektik. İkili trabzanlardan bir tanesini yaptık. Tekrar üzerine aldık. Bu defa da arkadan çekiyoruz. Üç tane kaldı. Üçünü de tek seferde çekiyoruz. Bu şekilde yaptığımızda daha güzel oluyor. Ben diğer türlü yaptığımda tekrar sökmek zorunda kaldım. Tekrar tekrar yapmak biraz daha zor. Çünkü bu ipin sökümü zor. Bir kez doladım bakın tekrar. Arkasından aldım. Tek seferde çektim. Bu şekilde önce önden alıyoruz. Bunu da yapalım. Daha sonrasında şu işaretlediğimiz yere kadar gelelim inşallah.